Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugün Memlüklerden bahsedelim. Memlük Devleti'nin diğer adı Eddevletü Türkiye. Yani Türkiye adıyla kurulmuş devletlerden biridir. Kölemenlerden olan Aybek tarafından kurulmuştur. Şimdi Memlükler denilince birkaç tane özelliği vermek istiyorum arkadaşlar. Mısır'da kurulmuş Türk İslam Devleti'dir. Bir. Veraset anlayışı diğer Türk devletlerinden farklıdır. Yani her emir sultan olabilir. Demek ki ne yokmuş arkadaşlar? Kut anlayışı yokmuş. E şimdi her emir sultan olabilirse şayet kendini zinde hisseden, güçlü hisseden herkes başa çıkmaya çalışacak. Dolayısıyla istikrar olmayacak. Bunu da unutmayalım. Tarihte Moğolları yenen tek Türk devleti kimdir arkadaşlar? Memlüklerdir. Memlük ordusu aynı Calut Savaşı'nda arkadaşlar Seyfettin Kutuz önderliğinde arkadaşlar Moğolları yenilgiye uğratmıştır. Daha sonra Elbistan, daha sonra Humus, Merci Sufar Savaşları'nda da Moğolları yenilgiye uğratmışlardır diye bilelim, unutmayalım. Yine Yavuz Sultan Selim Han Mısır seferiyle Memlüklerden halifeliği almıştır. Osmanlı Devleti teokratik bir yapı kazanmıştır. Hoşçakalın.